dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihi ile ilgili bizleri neler bekliyor? yirmi dört saatlik mesajla geldim arkadaşlar. Özellikle bugün içerisinde bu videoya denk geliyorsanız bilin ki sizin de almanız gereken bazı mesajlar var demektir. Öncelikle dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihi biraz daha içe döndünüz, biraz daha kendinizi iyileştirmek, geçmişi şifalandırmak istediğiniz bir süreç olacak gibi görünüyor. Evet, burada bazı yaşamış olduğunuz haksızlıkları düşünebilirsiniz. Bu haksızlıklarla beraber bir o kadar da aslında güzel günlerinizi, güzel anılarınızı düşündüğünüz, hayatınızdaki kişilerle, aklınızdaki kişilerle, e, güzel iletişimler kurabilmek adına bazı uyum çabaları içerisine girdiğiniz bir dönem olabilir dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihi. Bugün biraz daha içe döndüğünüz, biraz daha geçmişi yad ettiğiniz, içsel olarak bir uyum, bir denge arayışı içerisinde olduğunuz ve hayatınızdaki kişilerle, aklınızdaki kişilerle tekrar duygusal bir denge kurabilme çabası içerisinde olduğunuz bir süreç olabilir. Peki bunu gerçekleştirebilir misiniz? Bu kadar gayretiniz, bu kadar çabanız, bu kadar mücadeleniz olumlu sonuç verebilir mi? Kuvvetle muhtemel evet verebilir. Gelecek süreçlerinizle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Biraz daha rahatladığınız, biraz daha kendinizi özgürleşmiş hissettiğiniz güzel bir gün olabilir. dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihi. Her ne yaşanıyorsa hayatınızda dilerim güzellikle olur, kolaylıkla olur ve aşkla olur.